Evet, o zaman şöyle yapıyoruz. Şu sıradan en baştan alalım. En baştan alalım. Bu taraftan gel, bu taraftan.
Gel bakalım.
Adım Mücahit Bulut.
Eyvah, bu da adını.
Şarkı söyleyeceğim.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Ben bir çaydanım, yuvarlak hanım.
Ne?
Ben bir çaydanım, yuvarlak hanım. Bir yanında ağzım var, bir yanında kulpum var. Kaynayınca suyum çağırırım seni. Kaynayınca suyum çağırırım seni. Eğersin başını, içersin çayını.
Sensin.
Eğersin başını, içersin çayını.
Eğersin başını, itersin.
Lıkır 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 da lıkır. Lıkır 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 da lıkır.
Alkış.